Hadi yapın bu işi. Yaptınız bu işi. Biraz daha mı atmam gerekiyor acaba? Almadı. Hadi. Almadı, biraz daha ekmek. At yapmıyorlar. Bir dakika, niye yapmıyorlar bunlar? Acaba ikisi de erkek diye mi? Ya da açık havada mı olmanız lazım la yoksa? Moda mı giremiyorsun? Anlamadım ki. Oturduk şu an sizi izliyoruz hadi. Şu an oturmuşuz kocaman insanlar. Bir tane oyun karakterinin çiftleşmesini bekliyoruz. Aslanlarım be. Bu kadar ya. Bir saattir bunun için uğraşıyorum ya. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Nüfus artışı tekrar hadi. Aha çıktı galiba. Çıktı tamam. Tamam artık size ihtiyacım yok. Haha ezik sürüsü. Tamam çok güzel. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yepyeni bir tek block bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz üzere arkamda iki tane köylü var. Oğlum sen ne arıyorsun lan orada? Aa, şimdi anladım. Arkadaşlar daha demin ben e, daha demin ben şeye geçtim. Adım dörde geçtim. Magma bloğu alacağım da keşke daha deminki kadar şanslı olabilsek. Ee, acaba onda ne var? Allah cezanı, orada ne arıyorsun sen ya? Ta orada doğmuş. Burada da ilk elmasımız çıktı bu arada. Şimdi ilk elmasımızı gördüğünüz gibi kırıyorum diyecektim. Korktum yani, envanterime gelmedi. Ve ilk elmaslar, ilk elmas ve I am rich başarımını aldık. Çok güzel. Şöyle envanterimi biraz daha toplayayım. Az önce ses geldi o köylü için ama köylüyü aradığımda bulamadım. Bir de benim Nether'a gitmem gerekiyor. Bu bölüm inşallah Nether'a gidelim. At direkt ya. Şu an envanterim acayip kalabalık. Çok sinirim bozuldu. Bu arada seriyi haftada iki bölüme çıkarmaya karar verdim. Yani umarım iyi yapmışımdır. Kötü bir karar almamışımdır. Kötü bir karar almışsam da artık yapacak bir şey yok. Şimdi Bismillah diyerek başlıyorum. İnşallah bug olup düşmez. Şuradan tekneyle olmadı getiririz seni. Ha. Allah belanı vermesin. Ne arıyorsun lan orada sen? Manyak herif. Doğacak başka yerin mi kalmadı? Aa bu ne böyle? Şşş. Şu an o kadar mutluyum ki anlatamam. Bir dakika. Ee, seni, seni oraya götürmem lazım. Gel bakayım, teknemiz olacaktı şurada bir yerde. Lütfen aşağı düşme. Ah sen kendin geliyorsun zaten. Dur, sizin ikinizi ben aynı tekneye koyacağım. Şimdi sen gel bakayım. Okey. Şimdi dönsem aşağı düşmeden dönebilecek miyim? Dönebilirim herhalde. Türkiye imkansız de, sonra otur ve izle. Allah'ım ne olur başarabileyim. Bir dakika. Yok ya, kolay kolay yapılır. Aynen yaptım bile. If you Tokyo, if you huna Tokyo, if you... Şimdi sizin birinizi alacağım, diğerinize çevireceğim. Sen gel bakayım. Okey. Koş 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 koş, silinmeden koş. Koş silinmeden koş. Bayağı bir kemiğimiz olacaktı. Nether'a gitmemiz için son fırsatımız olabilir bu bizim. Başka yok mu la? Abi şaka yapıyorsun sen. Bu kadar mı kemiğimiz varmış bizim? Bir dakika, senin için ham altın mı gerekiyor? Bir dakika. Dur, senin için ham altın mı gerekiyor? Aynen. üç tane alabildim. Birkaç tane daha lazım. Koş koş koş. Hemen toprak da alalım. Tamam. Hemen bunları da alalım. Abi bir dakika, nasıl yani? Oo. He doğru doğru, tamam tamam. Mesele yok. Ee, şimdi bakayım. Kaç tane daha lav alabiliyorum? Bir tane daha alabildim. Çok saçma. Abi şu an bayağı sakat durumdayız. Buradan biraz daha kasılacağım. Burada biraz daha iskelet öldüreceğim. Ancak kurtarabiliyoruz. Dur bir dakika, burada biraz daha. Aa, çok iyi çok iyi çok iyi. Bunları çiftleştirmeye çalışalım mı? Dur sizi bir çiftleştirmeye çalışalım. Olmaz zaten burada yedek köylüler var. Şimdi şöyle bir etrafını kapattık. Benim bayağı bir yemek yapmam lazım. Hadi abim ne olur. Aha bir dakika, çiftleşecekler galiba. Hadi. Hadi. Aslanlarım hadi. Koş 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 koş. Yatak yatak koş. Hadi aslanım. Hadi fıtlatın bir tane daha. Aha sonunda. Video kaydında mıyız? Çok iyi. Tamam. Acil bir tane daha. Acil bir tane daha. Acilinden bir tane daha. Şöyle yapacağım o zaman. Şu veledi ben buradan kaçırıyorum diyecektim. Teknem de yok. Teknemi nereye koydunuz siz ya? Al bakayım size yatak. Al bakayım size yatak. Ama çıkma böyle dışarıya.
Hayır beni takiple, beni takip etmeyin ya. Bak seni yeni abilerle tanıştıracağım. Artık abiyle. Tamam mı? Siz burada oturun oynaşın. Abi sana çok iyi bakacak bak. Hayır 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 sakın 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 ne olur girme. İnşallah vuramaz oraya. Şey aniden gelişti ya. Şuna bak ya. Benim bir tane daha bebek lazım. En acilinden hem de. Like istemeyi de unuttum bayağıdır arkadaşlar. Like atmadınız yani görmedim sanmayın. O yüzden bir like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hadi gel. Abi gel buraya. Sen farmer değilsin, gel buraya. Şaka yapıyorsun sen ya. Hadi gel. Neredesin? Gel canım benim. Sagolasın, hadi gel. Hadi yavrum. Okey. Öbürü nerede? Öbürü gitti deme bana bak. Ya bana bunu yapma işte oyun ya. Ya şaka yapıyorsun sen ya. Ya hayır be. Sen de bir işe yaramazsın ki, demir bloğum yok. Bari demir kazayım burada, yapacak bir şey yok. Hadi bakayım. Biraz daha kazmaya devam. İnşallah kaybolmaz bari hemen. Ha işte bu. Sonunda oldu olacak. Çok güzel. Ya şaka gibi ya. Bu arada altı tane elmas çıktı. At şunları, at bunları, at bunları. Elmas lazım olabilir. Gel buraya. Oy oy. Neyse en azından sen kal, beni korursun burada. Şimdi elimizde bir tane köylü var. O sıkıntı değil. Elimizde bir tane zombi köylü var. Ama o yeni köylü çıktığında ilk işim benim bununla çiftleştirmek olmalı. Sen deli değilsin değil mi? Yok. Abi envanterim iki dakikada leş yuvasına dönüyor. Kafayı artık delireceğim ya. Şu an elimizde bununla beraber altı adet var, öyle değil mi? Aynen, altı adet lavımız var. Sen buna vurmazsın değil mi? Sen buna kilitlendin de. Bug mag olur. İşimi sağlam alayım. Kötü kollamak gerek. Ee, ne, neye bakıyorsun? Orada hiçbir şey yok. Şimdi beş, altı tane var. Bize dört tane daha lazım. Hiç kolay olmayacak. Yenisinin gelmesini bekleyeceğiz. O zaman ben burayı yıkmıyorum. Kazmaya devam edeceğim. Aa, konuşmak istemiyorum. Konuşursam ağır konuşurum. O zaman ben burayı kazmaya devam edeyim. Yeni köylü çıkınca görüşelim. Arkadaşlar birkaç dakikadır kasılıyorum. Gördüğünüz üzere çıkan ganimetler bu kadar. Ee, hazır yapmışken artık bir elmas kazma yapmanın zamanı geldi bence. Buradan tahta olacaktı şurada böyle. Bu arada köylü de çıkmış. Çok güzel. Köylünün çıktığını ben niye görmedim? Şöyle hemen bir elmas kazma yapalım. Ama işte daha bu büyümedi ki. Seni ben çocukla mı şey yaptıracağım? Baş göz edeceğim şimdi. Abi ben böyle bir şey yaparsam bu video YouTube'da yayınlanamaz. Başka sitede görürsünüz bu videoyu da. Şu an bunu yapamam. Bir kal şurada. Etrafı aydınlatayım biraz da. Zaten bu Iron Golemler fırsat vermeyecektir de onlara. Yine de ben işimi garantiye alayım. Neyse kasılmaya devam. Çünkü yapabileceğimiz bir şey yok şu an bunda. Ya bundaki hiçbir şey bize lazım olmaz. Sünger, kireç taşı, kömür, ametist var. Hayır, hiçbir işe yaramazlar. O zaman kasılmaya devam. Böyle bayağıdır bir ka oh yine elmas. Sonunda o elmasları bayağı geçtik ha. Ee, yeni bir tane daha fişek patladı da bir yerden. Ne olur, ne olur ihtiyacım olan köylü ol. Ne olur. Bu hiçbir işime yaramayacak benim ama tabii çoğaltma olarak kullanabilirim. Hadi gel bakayım. Bakalım çoğaltalım. Sonra bu villager'lara da ihtiyacımız kalmasın. Kendimiz köyleşebilelim. Benim kendi yatağım nereye gitti? Bir dakika. Burada bir yerde olacak.
Bunu da çiftleştirip videonun sonuna gelelim. Video kaç dakika olmuş? Video yirmi beş dakika olmuş. Yeter ya, bu çok bile olmuş. Şu tarlayı bir kere daha hasat edelim. Tarla da büyümüş. Bu arada hepsini atmayacağım. Hepsini atmaya gerek yok sanırım. Bence yeterli. Hadi yapın bu işi. Yaptınız bu işi. Biraz daha mı atmam gerekiyor acaba? Almadı. Almadı, biraz daha ekmek. At, yapmıyorlar. Bir dakika, niye yapmıyorlar bunlar? Acaba ikisi de erkek diye mi? Ya da yatağı mı görmüyorlar? Bir dakika, yatağı görmüyor olabilirler. Açık havada mı olmanız lazım la yoksa? Moda mı giremiyorsun? Anlamadım ki. Oturduk şu an sizi izliyoruz hadi. Şu an oturmuşuz kocaman insanlar. İki tane oyun karakterinin çiftleşmesini bekliyoruz. Şaka gibi ya. Bak shift shift work şeyi yapıyorum sizin için ha. Sanırım buraya çit kapısı koysam yine aynı işlevi görür. Bir dakika. En azından X P verir. Siz ne yaptınız? Hiçbir şey yapmamışsınız. Şaka yapıyorsunuz sanki. Benimle dalga mı geçiyorsunuz lan? Alo. Bak akşam da oluyor. Çıtı fıtı Berkan, çıtı fıtı Birkan, artık her neyse onu. Abi tamam. Şöyle bir şey yapıyoruz o zaman. Ee, seni onların yanlarına gönderiyorum. Gel. Çiftleşmeye dahil ol bakayım. Yatağa fazla uğraştırmayın beni. Yatağa dedim mi yatağa. Şöyle iyice aydınlatalım da bu sefer yine sıkıntıya girmeyelim. Haydi la yatağa geçsene. Lan manyak herif. Abi ne çeşit bir delisin sen ya. Dedim de bir tane daha yatak yapayım. Ayrıca yatak yapmam gerekiyor zaten. Aa evet, bunlar o yüzden çiftleşmiyor da olabilir. Bu yatak buna bir kere tanımlandı ya. Aa ben nasıl böyle bir şey unuttum ya. Burada değil de onu orada yapsam daha iyi olabilir. Bu arada kaç tane elmasımız oldu, artık elmasları kullansak mı diye düşünüyorum. Bence bir tane balta yapabiliriz ya. Çok güzel. Şimdi karartıyı burada yapmayacağım. Diyeceğim. Şurada yapacağım. Buradan daha iyi verim alırız diye düşünüyorum. Ama zaten altta spawn oluyor ya. Burada örümcekler spawn olur gibime geliyor. Oo, çok karanlık oldu. Ee, şu an tek ricam iskelet öldürmemesi beni. Şu an şu itemlerin hepsini şuraya bırakmam gerekiyor. Yani sıfır bir yayımız olmasa da güzel bir yayımız var. Çoktan iyidir şimdi. Sen istenmeyen halkasın. Şimdi şöyle burada bütün mobları üzerimize çekeceğim. İskelet bak. Sen geber. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Ee, ben ne yaptım? Wow, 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 wow. Wow. Ben bir hata yaptım. Hay sizin gibi iskelete de. Allah belası ya.
Neyse bari videoyu ne zaman durdurduğumu bilmiyorum. Bir yerde videoyu durdurmuşum. Tekrar başlattığımı sanırken durdurmuşum. Yani büyük ihtimal bir önemli bir anı kaçırdınız. O yüzden kusura bakmayın. Ee, ip burada. İpi al- alırsam geri çıkabilir miyim? Bir dakika. Hı, çıkabiliyormuşum. Of, şaka gibi ya. Neyse ben biraz daha bunlardan öldüreyim. Burayı toparlayayım artık. Öyle bir geleyim. Şimdi şöyle ben oradan kaça kaça geldim bir şekil. on bir tane oldu. on bir taneyle kaç tane yatak yapabiliyorum bilmiyorum. Bizde daha öncesinden vardı sanırım. Abi inşallah vardır. On, bir dakika yün var. Tamam, on bir taneden kaç tane çıkıyor? üç tane mi çıkıyor? Bir dakika. Hayır. Tamam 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 tamam. Ucu ucuna yetmiş. Çok güzel. Bir tane yatak yapalım. Abi tahta. Lan tahta. Oradaki inşallah köylüler silinmemiştir ya. Abi sen nereden geldin sen? Allah'ın cezası. Nereden geldin? Bak hala gelmeye devam ediyor. Bütün zekamı konuşturursam olacaklar bu iş. Ananı! Abi kurtarın beni. Oh. Onunla tek başıma mücadele edemezdim. Mümkünatı yoktu. O Enderman'ler bile çıkmış lan. Şimdi bir dakika, burada kaç tane köylü var? Ee, bir tane daha olsun. Hadi bana bir tane daha köylü yapın ne olur. Bir dakika, siz şimdi buradan çıkamıyor musunuz? Aa, çıkılmıyor. Nereye gitti o? Bir tane Enderman. Ay bir dakika. Oğlum bunun yanında... Heh, buradaymış, tamam. O zaman bir dakika, şuradaki Ender şeyi ben hemen çağırayım bir. Aa, yok olmuş. Ha. Tabii kötü oldu. Bedava iskelet kalıntısı. Onlar orada çocuk yapmış mıdır diye düşünüyorum. Bu bölüm her zamankinden biraz uzun olabilir. Aa, bana artık çocuk yaptığımız deyin. Lan hani çocuk? Allah belanızı vermesin ya. Bak bütün yemeğimi size verdim. Aslanlarım be. İşte bu kadar ya. Bir saattir bunun için uğraşıyorum ya. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Nüfus artışı tekrar hadi. Aha çıktı galiba. Çıktı tamam. Tamam artık size ihtiyacım yok. Haha ezik sürüsü. Tamam çok güzel. Abi atla karayı oynattınız bana ya. Bakayım sizden önemli bir şey alınabiliyor muydu? Yok. Senden önemli bir şey alınabiliyor mu? Chicken yumurtası bir işime yaramaz. Kemik bir işime yaramaz. Bunlar hiçbir işime yaramaz. Çok şükür ya. Neyse hadi videoyu bitirelim artık. Gel bakayım Iron Golem. Iron Golem abisi videoyu bitirir misin? Tabii ki de bitiririm. Arkadaşlar bir... Arkadaş... <clears throat> Arkadaşlar bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Çok saçma bir bitiş oldu bu benim biliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.